Öncelikle size hangarın ilk ara boss'unun mekaniğini anlatmaya çalışacağım. Tekrar en baştan. Şimdi bu alanımız olsun. Çok güzel çiziyorum. Bu alanımız. İlk başta en ortadayken boss'a saldırıyoruz. Ondan sonra boss'u yeşille göstereceğim. Boss şu kenarlardan birisine zıplıyor rastgele olarak. Diyelim ki buraya zıpladı. Diyelim ki boss burada. Boss buraya geçtikten sonra en uzaktaki iki kişiye sarı bir mark veriyor. Bu sarı mark ve aynı zamanda şuralardan bir tanesini bir direk fırlatıyor ve diyelim ki direği de şuraya fırlattı. Daha sonra direkten artı şeklinde lazerler çıkıyor. Yani hem bu yönde hem de bu yönde. Yani hem yatay olarak hem de dikey olarak artı şeklinde lazerler çıkıyor. Bu sarı marka sahip olan kişilerin yapması gereken şey bu lazerleri bu boss'a getirmek. Bunu nasıl yapacaklar? Ayna görevi görmeleri lazım. Örneğin şurada dururlarsa bu lazeri ayna görevi görüp bu tarafa çarptıracaklar. Eğer ki şurada dursalardı bu lazer buradan ayna görevi göreceği için buradan çarpardı. Bu da istediğimiz bir şey olmazdı. Diğer kişinin de bu lazeri şu taraftan boss'a çarptırması lazım. O yüzden burada durması lazım. O zaman lazer gelecek, böyle çarpacak ve boss'u CC'leyecek. Yapmamız gereken şey bu. Mesela diyelim ki boss şurada dursaydı ve lazeri de şuraya atmış olsaydı. Yani direği şuraya atmış olsaydı. Bu direkten artı şeklinde şöyle lazerler çıkacaktı. Ve sarı işaretli olan kişiler bu lazerleri boss'a değdirmesi için şurada ve şurada durmalılar ki bu lazerler şöyle ve şöyle yansısınlar. Bunu şöyle de gösterebiliriz. Mesela boss şurada olsun. Direkt de nerede olsun? Şurada olsun. Diyelim ki. Direkten artı şeklinde lazerler çıkacak. İnsanların nerede durması gerektiğini anlamak için boss'tan da artı şeklinde lazerler olduğunu varsayın ve kesişim noktaları o kişilerin durması gereken yerlerdir.
Şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela boss yine burada. Lazeri, yani direği şuraya attı. Ondan sonra siz kafanız karıştı. Bir yere gittiğiniz zaman nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz. Yani doğru mu değil mi bilmiyorsunuz. Diyelim ki şuradasınız. Burası doğru mu değil mi emin değilsiniz. Bunu anlamak için şöyle yapabilirsiniz. Bir önünüze bakın. Boss'u görüyorsunuz değil mi? Tam hizanızda boss var. Sonra sağınıza veya solunuza dönün. Şu taraf boş olduğu için orada dönmeyin. Orayı göstermiyorum. Diyelim ki solunuza döndünüz. Şurayı gördünüz. Bu tam hizanızda direk yok. O zaman yanlış yerdesiniz. Diyelim ki şuradasınız. Önünüze baktınız, boss'u gördünüz. Ondan sonra solunuza döndünüz. Tam hizanızda direği gördünüz. O zaman doğru yerdesiniz. Yani bir hizanızda boss olmalı. Diğer hizanızda da direk olmalı. Ve hani bu hizalar arasında 90 derece açı olmalı. Mesela buradasınız. Direği gördünüz bir hizanızda ama boss'u göremediniz hiçbir hizanızda. Yani çapraz olarak var ama onu saymıyorum. O zaman yanlış yerdesiniz. Evet, başlıyoruz. Öncelikle boss'a saldırıyoruz. Bu yazı mekaniğin başladığı anlama gelmekte. Şimdi gördüğünüz üzere bu hizamda direk var, bu hizamda boss var. O zaman doğru yerdeyim ben. Mekaniği yapıyoruz. Mekaniği yaptık. Ve oldu.